Dostluklardan bahsettik ama bazı kavgalarda var biliyorsun ki Ebo ile Uzi arasında bir atışmada oldu. Polemik gerçekleşti diyelim. Bunun için neler söyleyeceksin?
Ya abi şöyle söyleyeyim, ben böyle şeylere düşmüyorum. Ben de bir süredir kışkırtılıyorum çünkü. İbo'nun düşmemesi lazımdı buna ki o da hatasının farkında, onunla konuştuk sonradan. Çünkü şöyle abi, şimdi bizim kimseden çekineceğimiz yok. Bizim geldiğimiz yer belli, geçmişimiz belli ama artık milyonların gözünde ben sanatçıyım abi. Doğru profil çizmek gerekiyor çünkü hani onlara örnek oluyorum. Onu ya biz de biliyoruz böyle konuşmalar yapmayı ama bak iki tarafta bence hatasının farkında ve pişman oldu. O yüzden ben böyle polemiklerden çok çıkıyorum abi. Çekiniyorum, yapmak istemiyorum yani. Çünkü zaten bu saatten sonra benim böyle polemiğe verecek cevabım yıkıcı bir cevap olur. İstemiyorum böyle bir şey. O yüzden ben hiç tasvip etmiyorum. İkisinin de bence Show TV habere falan çıkması hani bence ikisi için de hiç iyi değil. Gençlere iyi bir örnek değil abi. Doğru yönlendirmek lazım. Artık sanatçıyız. Yani milyon, yani topluma mal olduk yani abi.
Kışkırtılıyorum dedin ama bundan 5 sene önceki Ati ile 5 sene sonraki Ati arasında ne gibi farklar oluştu?
Yani 5 sene önceki ve şu anki mi?
Nasıl durabiliyorsun diyelim.
Abi çocuktum.
Evet.
Bu kadar büyük bir kitleye hitap etmiyordum. O zamanlar kendimi hep ispat etme peşindeydim. Biri böyle bir şey dedi mi hemen ona bir cevap verme zorunda hissediyordum kendimi. Şu anda öyle değil. Şu an daha rahatım. Daha hani daha barışçıl bir tavırdayım abi. Biraz daha olgunlaştım diyebilirim abi yani.